Merhaba, iyi akşamlar Balıkesir. Ee, bildiğiniz üzere bir son birkaç gündür düzenli olarak sizinle resmi olmayan e, Covid on dokuz koronavirüs e, vaka sayısını paylaşıyoruz. Yine resmi olmayan e, rakamlara göre bugün son durumu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Elbette paylaştığımız rakamları biz Balıkesirli okurlarımızın dikkate aldığını ve en önemlisi e, ülke genelinde açıklanan tedbirlere daha sıkı uygulanmasına katkı sağladığına inanıyoruz. Ee, yine bu minvalde bugün son değerleri verelim, son değerleri paylaşalım istedik. Balıkesir'de son rakamlar, son sayılar şöyle. Toplam hasta sayısı yüz yetmiş yedi. Maalesef bugün bir can kaybı daha yaşandı ve hayatını kaybedenlerin sayısı on dörde yükseldi. Ee, bazı ilçelerimizle de ilgili bazı rakamlar paylaşabiliriz en azından. Tümü olmamakla birlikte. Örneğin e, Sındırgı'da üç, İvrindi'de bir vaka, Gömeç'te iki vaka, Edremit'te on altı vaka tespit edildiğini biliyoruz. Bazı ilçelerimizde olmayabilir, olmadığına dair e, bilgiler de var. Ancak biz bu vakaların Balıkesir Büyükşehir genelinde büyük bir e, çoğunluğunda bölge olarak olduğuna inanıyoruz. Bir ayrı anekdot daha paylaşabiliriz. Denize kıyısı olan ilçelerimizde özellikle bu vaka sayılarının biraz daha yüksek olduğu dikkat çekici. E, bunun da ülke genelinde yaşanan bazı bu yayılma periyodundaki e, hareketlerden kaynaklandığını düşünüyoruz.